Sevgili Yünlüler! Bugün dünya tarihinde bir milattır. Dünyanın dört bir yanına yayılmış kardeşlerimizle beraber birleşerek yeni bir düzen kurma yolunda büyük bir adım atıyoruz. Bugüne kadar ezildik, dışlandık, hor görüldük, kenarda bırakıldık, damsız içeri alınmadık. Ama bugünden itibaren hayalini kurduğumuz bir dünya yaratacağız. Daha güzel, daha yaşanılası, daha ferah, daha iyi bir dünya için. Kahrolsun akıl! Akıl! Kahrolsun akıl! Kahrolsun akıl! Kahrolsun! Akıl! Akıl! Beni nasıl bilirsiniz? Beni nasıl bilirsiniz? Ben de sizi deli bilirim. Hadi gömün bakalım. <laughs> Şaka şaka. Yandım anam.
Maalesef Hidayet'in durumu ağır. Vücudundan 5 tane kurşun çıkardık.
5 mi?
Evet.
6 kere vuruldu.
Yok canım. 5 tane ne varsa çıkardık. Hepsi o kadar.
Aman doktor, iyi bir baksaydın köşede kıyıda bir şey kalmış olmasın? Bayram şeyi gibi, temizliği gibi bir iyice.
Cerrahi operasyon bu İskender. Oklavayla çekyatın altında kalmış misketleri mi çıkartıyorsun? Kurşun çıkarıyorsun, kurşun. Olsaydı görürdüm zaten.
Erdal'ın durumu nasıl doktor bey?
Onun durumu nispeten daha iyi. Kurşun kaba etine girmiş. Biraz da derine girmiş. Şimdilik çıkartamadık ama sonra çıkartırız. Yani durumu iyi, fena değil.
Dede?
Dede çok zorlu bir operasyon geçirdi. Yani ameliyat sırasında öldü öldü dirildi.
Ah ah ah.
Yani 4 defa kalbi durdu ameliyat sırasında. Ama neyse ki çalıştırdık kalbini. Hatta bir ara ameliyat sırasında uyandı da sucuk ekmek istedi.
O çok iyi.
Yani durumu iyi, fena değil.
Hayır.
Peki pardon, ben bunların hepsini anladım da bu adamlar niye böyle üçü aynı şeyde yatakta yatıyorlar?
Ne yapayım, boş yatak yok hastanede.
Aa, öyle şey olur mu? Ne demek boş yatak yok? Bu adamların hepsi hasta sonuçta, böyle sardalya gibi yatılır mı? Hidayet'in durumu da ağır diyorsunuz.
Yok yok. Bizimkiler koyun koyuna yatmaya alışıktır. Onda bir sıkıntı yok, merak etme sen.
Erdal.
Erdal?
Vallahi gözünü açtı.
Erdal beni mi çağırıyorsun bir tanem?
Koş koş. Beni mi? Beni mi?
Sen niye bone takmadın?
He?
Sen niye bone takmadın? Bone niye takmadın?
Dökecek saçım kalmadığı için olabilir mi Erdal? Yorma kendini, koy kafanı.
İskender.
Heh.
Ölecek miyim?
Böyle şeyler konuşma, ağzından yel alsın. Ne ölmesi? Ölmeyeceksin de.
Evet. Ne diyor? Ne peki? Niye söyleyemiyorsun? Daha mı ağır bir şey yoksa? Yatalak mı kalacağım?
Yok.
Hep mi yüzüstü?
Değil de Erdal, yani belki bir daha <clears throat> hiç oturamayabilirsin.
Ne?
Çünkü Erdal'cığım kurşunu neticenden çıkaramamışlar.
Aa, aa, İskender.
Efendim?
Ya girip siz çıkarsanız da şu kurşunu Allah aşkına.
Kim? Ne? Nasıl?
Ya Mecnun beyninden vurulduğunda kurşunu biz beraber girip çıkarmadık mı Allah aşkına?
Evet.
İşte tamam, şimdi hep beraber girin çıkarın, alın bunu.
Sus!
Alın.
Pis! Allah seni kahretmesin.
İskender.
Pissin sen ya.
İskender!
Neticesi kurşun.
İskender! İskender beni bırakma. Ben size böyle mi yaptım? Hep beraber girin alın bunu. Alın kurşunu. Kurşunu alın.